Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Yıldız Tilbe'nin e, saçlarını kazıttığı haberini aktaracağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sık sık imaj değiştiren ve geçtiğimiz günler, günlerde saçlarını kazıtan Yıldız Tilbe, önceki akşam binlerce hayranına konser verdi. Peş peşe sevilen şarkılarını dile getiren şarkıcı bir ara peruğunu çıkartarak kısacık saçlarını gösterdi. Hayranlarının alkış tufanı karşısında konuşan şarkıcı, "Saçlarım da kaşlarım da çok güzel, Allah'a şükür" demiştir. Şarkılarıyla gönüllere taht kuran sanatçı Yıldız Tilbe, önceki akşam Kerki Solfej Organizasyon tarafından Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava Tiyatrosu'nda gerçekleşen konserde binlerce hayranına unutulmaz bir akşam yaşattı. Geçtiğimiz hafta saçlarını kazıtarak imaj değiştiren şarkıcı konsere perukla çıktı. Bir ara sahnede peruğunu çıkaran şarkıcı hayranları tarafından alkışla karşılandı. B T C Türk onuncu Yıl konserleri kapsamında İstanbullularla bir araya gelen Yıldız Tilbe konserine de Delikanlım şarkısıyla başladı. Kıyafetleriyle göz kamaştıran Yıldız Tilbe bir an olsun düşmeyen enerjisiyle kendisine bir kez daha hayran bıraktı. Kısa bir süre önce saçlarını kısa kesen sanatçı perukla çıktığı konserinin başlarında peruğu çıkarınca alkış yağmuruna tutuldu. Saçlarımı nasıl buldunuz diye seyircisine soran Yıldız Tilbe, saçlarım da kaşlarım da çok güzel Allah'a şükür diyerek herkesi kahkahaya boğdu. Sözlerine devam eden Yıldız Tilbe, saçlarım beyazladı. Peruk takınca otuz beş oluyorum, takmayınca da altmışlara doğru yürüyoruz. Allah'a şükürler olsun demiştir. Tüm şarkılarına dev koro halinde eşlik eden hayranları keyif dolu bir akşam geçirdiler. Şarkı aralarında izleyiciyle bol bol sohbet eden sanatçı esprileriyle de açık havada kahkahalar estirdi. Seyircisine konserine geldiği için teşekkür eden sanatçı, sizi çok seviyorum ve bu iş için Allah'a şükrediyorum. İyi ki bu işi yapıyorum. Başka iş yapamazdım herhalde. Yapamadım da zaten sözleriyle duygularını dile getirdi. Ve güzel bir akşam yaşattı seyircisine. Yıldız Tilbe hakkında çıkan en son haberlerden bahsettik sizlere. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.